Merhaba arkadaşlar, FC Mobile'ın efsane bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün paket açacağız, Tots'a bakacağız, Team of the Season'a lig kurduk arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Videoya geçmeden önce bir beğeni, kanala abone olup bir de yorumlara bir şey yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni kurdum arkadaşlar. İki kişiyiz şu an. Gelmek isteyen herkes gelebilir. Tayf ligim açık. Buradan kaydolabilirsiniz. Buradan turnuva düzenleyeceğiz. Turnuva modundan. Ödüllü turnuva olacak bu arada. Gelmek isteyen herkesi beklerim. Topluluk kısmında da paylaşacağım zaten. Şimdi TOTS etkinliğimize bakalım. Paket açacağız dediğim gibi. Ay yenilendi. Lig puanlarımız var. İşte karşı atak puanları, evrensel fişimiz geldi. Size şöyle göstereyim. 8000 evrensel fişimiz var. 7000 cevher, 1 milyar 900 milyon jetonumuz var. En son biliyorsunuz 500 milyon jeton harcamıştık şeyde TOTS için. Onu da göstereceğim. Şimdi TOTS'a gelelim. Tots'un Lig 1 kısmından 3 bilet verdi. Yine 2 maç yaptım. 3 maç yaptım. Birini kaybettim. İkisini kazandım. Ben teki tek oynuyorum arkadaşlar. Buradan da yine ödüllerimizi alalım sizlerle. Ne alacağım? Bir tane bundan alayım. Hatta iki tane alayım. 1000 cevherimiz gelsin orada. Lig kurmaya çünkü 3000 cevher gitti arkadaşlar. Siz de yorumlara yazarsanız hani siz ne aldınız buradan, kaç puan biriktirdiniz, sevinirim. Bir de 100-107 paketimizi buradan ilk açalım sizle beraber. Bakalım buradan ne çıkacak. Yola götürmez büyük ihtimalle, bir bakalım. Ve onun harici gördüğünüz üzere 100 çıktı. Buradan iyi, çok iyi bir şeyler çıkmıyor. Buradan diğerlerinden ne alayım sizce, yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve uzatmalara da bugün uzatmalardan da deneyebiliriz şansımıza. Tosta başka ne yaptım? Tosta ikon kısmında 450 şeyimiz oldu. Toplayacağım. 800 yapıp öyle oynayacağım maçları. Hatta bunu ayrı bir bölüm olarak çekeceğim. 500 puanımız oldu şimdi. Az kaldı 800 olmasına. Siz de buradan mesela her gün bunu yaparak diğer videoları izlemeyen arkadaşlar 4 maç yapıp 800 ikon fiş biriktirip buradan 104 o kaçı alabilirsiniz. Zaten bunları tamamladıktan sonra kaç ikonumuz var bizim? 2, 4, 5. 5 ikonu tamamladıktan sonra buradan da size ikon seçimi verecek. 106 olacak o. Mükemmel bu da. Bu arada bunu hemen geçelim. Tots da böyleydi arkadaşlar. Hemen mağazamıza paketler geldi. Onu göstereceğim size. Şuradan takaslar kısmına gelelim. Yenilendi. Ligimizde de 108 gen Santrafor geldi arkadaşlar. Gerd Müller 60 bin puan. Bizde 77 bin puan var. Size sormadan almayayım dedim. 30 bine de 106 sol bek geldi. Cap Devil iyi diyorlar. İyi sol bek diyorlar. Hızlı. Sizce hangi oyuncuyu alalım buradan? 77 bin puanımız var. İkisini alabilsem ikisini de alabilirdim. Hangi oyuncuyu alalım? 77 bin puana. Öncelikle buradan cevherimizi alarak bir giriş yapalım. Cevherimizi aldık buradan.
Sonra Division Rivals'tan da cevherimizi alalım. 1500 cevher ücretsiz gördüğünüz üzere hepsini açacağız sizle beraber. 2500 de buradan aldık arkadaşlar. Kaç oldu? 13.000 oldu yine. Çok iyi. 13.000 cevherimiz oldu. 1000 de oradan almıştık. Hemen bir 3000'lik paket açalım. Videomuza devam edelim. Hemen 3000'lik paketimizi açıyoruz. Bakalım, bir tane oyuncu çıkardım. Size sürpriz göstereceğim birazdan. 106 gen. Bakalım kim çıktı. Sizle beraber buradan kim çıkacak? Onu da ligden çıkardım arkadaşlar bu arada. Aa, kötü ya. 104 klase değil mi? 104 klase çıktı. 104 klase. Kötü oldu. 3000'lik paket bu arada üzüyor bize. 106 şöyle göstereyim size kadrom. Şuradan geçelim. Yanlışlıkla girdik buraya. Kulübümüze hemen gelelim. Yedeklerimize bakalım. 106 gen Akloç çıktı. Akloç çıktı arkadaşlar. 106 gen sağ kanat. Monaco oyuncusu. Bu da böyle hani en iyi bunu çıkarabildik şimdilik. Liglerde dediğim gibi gelmek isteyen herkes gelebilir. Galatasaray kardeşimiz de geldi. Huhu demiş. Geri çıkmış. Anlamadık niye çıktığını. Bakalım nasıl olacak. 3. seviyelik dediğim gibi şu an bir level gösteriyor da 3 hediyeyi aldım. Ligden çıkmıştım. 5. sezondayız. Bakalım ligimiz hangi seviyeye gelecek. Sonra hemen sizle beraber karşı atak takaslar kısmına giriyoruz. Siz de yapmak istiyorsanız böyle derece yükselip yapabiliyorsunuz. 100-109'umuzu açalım. 100-109 puanımızı yok, 100-109 oyuncumuzu alalım. Bakalım yola götürecek mi bizi? Götürmedi. Beklemiyordum zaten. Bu neymiş? Bu satılabilirmiş o aslında güzel. Buradan da mesela evrensel fişleriniz varsa böyle aa bu yola götürdü, güzel. Güzel bir şekilde harcayabilirsiniz. Yine klase mi? Santrafor. Racing Club dedi. Kim? 102 MK. MK yine bir tık. Yola götürdüğünde 10 parça arkadaşlar. Yola götürmezse 5 parça. Hani 100 olması bir ifade etmiyor. Buradan da belki 108 Dembele gelebilir. Bakalım ne gelecek. Aa, yol yine yol 102 olduğu için. Arjantinli kaleci Marsilya dedi. Bu da 102 falandı değil mi? 103 Rulli. 103 Rulli çıktı. Başka burada ücretsiz Mascherano'muz var. Onu da alalım hemen. Mascherano'lar da birikiyor bu arada. Haftalık ödüllerden de geliyor Mascherano. Orayı da kaçırmayın. 102 109 1500'lükten sizle bir tane açsam mı? Açayım ya bir tane. Bir tane deneyelim sizle. Bir paket daha açmış olalım. Bakalım ne çıkacak.
Hemen. Yine Hollanda dedi. Abi Hollanda deme ya. 102 mi? Evet, Hollanda deme. Emeka çıkıyor. Tam parça için iyi ama kötü. O da 5 parça sanırım 102'ler. Buradan başka yapacağımız bir şey kaldı mı? Şu ligden mesela. Ligden hangi oyuncuyu alalım sizce? 67.000 puanımız kaldı. Hani bir oyuncuyu alabiliyoruz. Şöyle 60.000 puanlık 108 Gerd Müller'i de alabilirim. Santrafor. Sizce hangisini alalım? 108 gen ilk oyuncumuz olsun mu? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Mağazadan hemen paket açılımına devam edelim. 2500'lük paket açacağım. 101, 109, belki 109 buradan gelir. Sınırsız deste ilk paketi açtım. Şimdi burada şey yapacağız ya. Totem yapacağız. Taktik deneyeceğiz. İkinci yıldız yansın. İkinci ışık yandan basacağım arkadaş. Yandı. Basalım. Bakalım. Evet, çöp. 101 çıktı ya. Bari yola götürseydin, heyecanı olsaydı. 101 çıktı, kötü oldu. 100-101 sanırım 5 parça değil mi? Ona bir bakalım. Takas kısmında şimdi gelelim sizle. 34 milyonluk oyuncu takas ettim jetonda. Buradan da yine oyuncu verelim. Oyuncu verelim. Bize uzatmalar puanı gelsin. Kimi verelim? Başka? Osimhen'i vermeyelim ya. Kim? Maradona, Charlton. Ver bunlar abi. Beckham var. Bunlar zaten işimize yaramıyor. Kullanmıyoruz. Nakata çıkardık bu arada. 105 Nakata. Onu da vereceğim. Verelim. 3 tane bir paket açalım sizle beraber. 3 tane bir paket açalım. 7500 uzatma fişi aldık. Şuradan da kaç parçamız oldu arkadaşlar? 5 5 gördüğünüz üzere 10. 102 10'muş bu arada, o güzel. 30 40 50 60'lık 106. Sağ kanat Aklı Oç var. Igor var 105'lik. 90 100 110 120 130 140 155 parça da burada var şimdilik. 155 parça bizim kaç parçamız olmuştu? Siz de bir bakalım mı? 155 parça burada var. Tots Galeri'ye gelelim. 120 de burada var. 275. İyi. Şu anlık bence iyi. Etkinlik yeni geldi biliyorsunuz. Çok paket açtık ama siz de zaten gördünüz. Uzatmalar paketinde de belki buradan 107 108 çıkartırsak çok iyi olacak. Bir de arkadaşlar bonus videosu olarak hani Galatasaray'ın 2024-2025 Fenerbahçe'nin böyle kuruyum mu sizce? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben video dışı bu 102-109'luk paketi açtım. Bana 105 iken gösterdiğim Nakata'yı verdi çöp bir şekilde. Bu kötü oldu. Hani 125 fiş verseydi Toti fişi şundan açardık. Daha iyi olabilirdi.
Seçimi ama vermedi dediğim gibi. Şimdi bugün bunu deneyeceğiz. Bakalım buradan belki 108, 109'u buradan alabiliriz. 4 tane geldi. Aa, çöp. 106. Yine bu jetondur. O yüzden bir şey demiyorum. Evet bakalım buradan ne gelecek. Aa, 15 fiş geldi, çok iyi. 15'i alıyorum arkadaşlar bu arada. 15 milyona gerçi almasak daha iyi mi olur bilmiyorum ama alalım onu. Evet. Son seçimimiz. Bu seçim satın alınsın mı? Alalım bakalım 109 çıkacak mı buradan? 98, 15 fiş çıktı yine. 15 fişi alalım ya. 15 fişi alalım, iyi oldu. Fiş çıkması iyidir ya. Toplam 20 bende vardı. 30 oradan 50 fiş oldu. Bunu da açacağız dediğim gibi. Bunu da açacağız. Haftaya da zaten Premier Lig geliyor. Oradan güzel oyuncularımız gelecek. Size şöyle göstereyim. Bu hafta iyi değildi ya. Bu hafta iyi değildi. Lig 1 sevmedim. Premier Lig gelecek haftaya. Bunun mesela tüm ödüllerini aldıktan sonra 2000 cevher veriyor. O da iyi. Bir paket daha açayım mı 2500'lükten? 2500'lükten belki yüzümüz güler. Hemen paketimizi açalım sizle beraber. Cuma günü akşam 9'da da maçımız var arkadaşlar. Yola götürdü, iyi oldu bu. 10 parça demek. 104 mü? 103. Ajax'ın pas ver. 103. Pas ver kalecisini çıkardık. İyi. Bir tane daha mı açsam ya? Bir tane daha açmak istiyorum arkadaşlar sizle beraber. Ama gir çık yapalım. Şansımızı arttıralım. Gir çık yapalım. Şansımızı arttıralım. Şöyle bakalım, deneyelim. Şöyle değişik şeyler yapalım. Tekrar buna girelim. Buna çıkalım. Evet. Nerede bu? 101, 109. Hızlıca açacağım bunu. Bunu hızlı açacağım. Belki güzel bir oyuncu verir. Yola götürdü, çok iyi. Kim? Fransa de. Fransa. Sağ kanat. Kim bu? Nice dedi ya. Çöp bu kesin.